NES oyunları zamanın çocuklarının Atari oyunu olarak bildiği oyunlar ve çoğu çocuk zamanında okuldan gelince bilgisayar ya da PlayStation gibi cihazları olmadığı için Atari'sini açıp Mario, Contra gibi oyunları oynuyordu. Biz de bu güzel NES oyunlarına özel bir liste yapmak istedik. Selam dostlar, ben Oğuzcan. Bu videoda az önce dediğim gibi Barzolar için en iyi 10 NES oyununu istedik. İyi seyirler. 10. sırada Battletoads. 10. sırada Battletoads var. Battletoads hem Nintendo Entertainment System ve Sega Genesis'te bulunan bir oyun. Kendisinin bu iki konsoldaki tek farkı Nintendo'da 8 bit, Sega'da 16 bit. Kendisinin Ninja Kaplumbağaların çakması olduğu söylenir. Ama hem oynaması zevkli, zor ama keyifli dakikalar geçirtirebilen bir oyun. 9. sırada Bomberman. 9. sırada Bomberman var. Bomberman'in harita dizaynı bana Pac-Man'i anımsatsa da oynaması zevkli ve güzel bir oyun. Etrafa bombalar bırakıp haritada dolaşan yaratıkları patlatarak ve aynı zamanda tuğlaları patlatıp bölümün çıkış kapısını bulmaya çalışıyoruz. Oynaması zevkli ve sıkmıyor. 8. sırada Contra. 8. sırada Contra var. Contra Run and Gun türünde olup arkadaşlarınızla beraber Rambo varimsi bir şekilde milleti tarayarak ilerleyebildiğiniz bir oyun. Farklı farklı haritalarda farklı farklı silahlarla ufak bir çeşitlilik sağlayan ve başında keyifli saatler geçirebileceğimiz bir oyun. Tabii save state kullanıyorsanız. 7. sırada Castlevania. 7. sırada Castlevania var. Kendisi bize Van'daki kaleyi anlatıcısına Castlevania diye espriler yaptıran bizim klasik vampir Contra konseptine sahip, ilerleyen zamanlarda Metroid isimli oyunla türlerini birleştirecek olan ve yeni bir türün atası olan oyundur. Eğer delirmek istemiyorsanız bol bol save state alarak gideceğiniz, atmosferi sayesinde bizi oyuna biraz daha kitleyen zor ama güzel bir oyun. 6. sırada Ninja Gaiden. 6. sırada Ninja Gaiden var. Oyunu açtığımız anda bize önümüzü iliklettiren, zorluk konusunda taş çıkarmış çocukken oynadığımız dönemlerde bizi etrafa hoplayıp zıplattıran, temelinde ninja oyunu olup gerçekte insanları zorluğuyla aklını oynattıran, save state olmadan oynarsanız kontrolcüyü kılıp konsolu camdan aşağı fırlatma isteği veren, zorluğuyla başımıza eğdirip çocukken bize güzel vakitler yaşattığı için listemizde yer alan bir oyun oldu. 5. sırada Kirby Adventures. 5. sırada Kirby Adventures var. Ana karakterimizin pembiş, toparlak ama tatlı olduğu, önüne çıkan her şeyi hunharca yutan ama yuttuğu şeylerin gücünü özümseyip kendi kullanan, çeşitliliğiyle dönemine göre bol, harita dizaynı konusunda güzel ve sağlam bir oyundur.
Sırada Legend of Zelda. 4. sırada Legend of Zelda var. Yeşil tunikli Lazımızın prensesi Zelda diye çağırdığı, maceraları ve haritasıyla bize piksel piksel Anadolu'yu yaşatan, Nintendo'yu acep Türkiye'de geçen bir oyun mu yapsak diye düşündüren, günümüze kadar serisini devam ettirip benim için efsane oyunlar listesine girmiş, güzel, geniş ve tatlı bir oyundur. 3. sırada Mega Man serisi. 3. sırada Mega Man serisi var. Çıktığı zaman ismi Rockman olan, müzikleri ve dönemine göre farklı mekanikleri olan, değişik save metoduyla kafamızı karıştıran, müzikleri kasetlerine kaydedip Walkman ile dinleme isteği veren, eğlenceli ve yine günümüze kadar gelmeyi başaran, yapımcısının bu oyunu save state olmadan kimse bitiremez dediği, saygı duyup sevdiğimiz bir oyundur. İkinci sırada Metroid. İkinci sırada Metroid var. Şimdi nereden başlasak? Kişisel olarak benim en sevdiğim oyun serilerinden olan, dünya çapında ne kadar bilinse de Türkiye'de az bilinen, oynanabilir ilk taş kadın karaktere sahip, bir türün anası olup zorluğuyla konsolun üstünde tepinme isteği veren, yapımcılara bu oyunu çocuklar için yaptınız, bu nasıl bir oyun dedirten, harita ve guide olmadan bitiremeyeceğiniz, müzikleriyle size güzel dakikalar geçirten, eğlenceli, seri günümüze kadar taşımış, kendisi bize aşık ettiren Samus Aran ile oynadığımız güzide ve güzel bir yapım. Birinci sırada Super Mario Bros. Serisi. Birinci sırada tabii ki de NES ya da Atari denince çoğumuzun aklına gelen Super Mario Bros. Serisi bulunuyor. Nereden başlasak ki? Bu oyun zamanının dünyasını kurtardı. Var mı bir ötesi? Super Mario Bros. Aslında bakıldığında gayet basit bir platformer oyunu gibi gözükebilir. Ama güzel bölüm dizaynları ve kolay anlaşılabilen gameplay ile 7'den 70'e herkese hitap edebilen bir oyun. Super Mario Bros. Hiçbir oyun oynamamış birinin bile rahatça kavrayabileceği mekaniklere sahip. Ayrıca Super Mario Bros. Oyunlarının en güzel yanı oyunun tek oturuşta bitirilebilmesi. Tabii ki bu Super Mario Bros. Oyunu için geçerli. Onun dışındaki diğer oyunlar ilk oyundan çok daha uzunlar. NES'te 4 tane Super Mario Bros. Oyunu bulunuyor. Videoyu izleyip buraya kadar geldiğiniz için size çok teşekkür ediyoruz. Kanal bu aralar kötü bir aktifliğe sahip olduğu için sizden özür diliyor ve tam gaz videoları devam etmeyi istiyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi tabii ki yorumlarda belirtmek karşılığı ile kanala abone olup zili açmayı unutmayın. Tabii video atarsak haberiniz ancak size ulaşır. <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyor ve iyi günler diliyoruz efendim.